Arkadaşlar hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımıyla T Y T A Y T sınavına yönelik İslam tarihinin üçüncü videosuyla karşı karşıyayız. Hatırlarsanız ilk başlarda kimden bahsetmiştik? Hazreti Muhammed dönemi ve Hazreti Muhammed döneminde yaşanan savaşlardan bahsetmiştik. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra hangi dönem başlıyor arkadaşlar? Dört halife dönemi başlıyor ve bu ünitede de arkadaşlar kimden bahsedeceğiz? Dört halife döneminden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, kanalımıza sahip çıkalım. Kanalımızdaki videoları beğenerek ve de sayfamıza takip, sayfamıza abone olarak da ne yapabilirsiniz? Bize destek verebilirsiniz. Kainat Tarihi adında Instagram sayfamız var. Bu sayfayı da takip ederek bize merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz diyorum. Elime kalemleri alalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk başlığımız ne olacaktır? Dört halife dönemi olacaktır. Elime kalemi alalım ve teker teker bu dönemde neler yaşanmış teker teker beraber işleyelim. Evet, başlığımız neydi arkadaşlar? Dört halife dönemi. Dört halife dediğimiz altı yüz otuz iki yılları ve altı yüz altmış bir yıllarını kapsıyor arkadaşlar. Bu dönemde bilmemiz gereken şudur. Hazreti Muhammed'den sonra İslam devletinin başına geçen devlet başkanına ben ne diyorum? Halife diyorum. Ö S Y M bana halifenin tanımını sormaz. Bunu biliyorum ama senin halifenin ne iş yaptığını çok iyi bilmen gerekiyor. Hazreti Muhammed'den sonra İslam devletinin başına geçen devlet başkanlarına ben ne diyormuşum? Halife diyormuşum. İlk dört halife seçimle başa geçtiğinden bu döneme ben ne diyorum? Cumhuriyet dönemi diyorum. Unutmuyorsun. Bakın arkadaşlar, bizim dört halifemiz var değil mi? Bu bahsettiğimiz dört halife neyle başa gelmiş? Seçimle başa gelmiş. Seçimle başa geldiği için ben bu döneme ne diyorum? Cumhuriyet dönemi diyorum arkadaşlar. Unutmuyoruz. Evet, bu döneme Hulafai Raşidin olgun halife dönemi de deniliyor arkadaşlar. Evet, gelelim İslam dünyasının ilk halifesi de kim olacaktır? Hazreti Ebu Bekir olacaktır. Bakalım Hazreti Ebu Bekir döneminde ne gibi gelişmeler yaşanmış? Evet, İslam dünyasının ilk halifesi ne dedik? Hazreti Ebu Bekir dedik. Hazreti Ebu Bekir dönemi altı yüz otuz iki ve altı yüz otuz dört yıllarını ne yapıyor arkadaşlar? Kapsıyor. Hazreti Ebu Bekir'in unvanları var. Atik, Sıddık. Bakın bazı kaynaklarda belki bu yazmaz ama ben bunu bilerek verdim arkadaşlar. Ö S Y M ters köşe yapmayı çok seviyor. Atik ve Sıddık unvanlarıyla biliniyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Hazreti Ebu Bekir deyince Yemame savaşları ile Halid bin Velid yalancı peygamberlere son verdi. Hatırlarsanız Hazreti Muhammed vefat etmeden önce şu tabiri kullanmıştı. Ey Müslümanlar! Benden sonra yalancı peygamberler ortaya çıkacaktır. Sakın ola onlara inanmayın. Veda haccında diyordu değil mi? İşte Hazreti Muhammed vefat etti ve hemen yalancı peygamberler kendini ele verdi.
Ridde savaşlarıyla zekat vermek istemeyenler itaat altına alındı. Biliyorsunuz zengin kişiler vardı Hazreti Muhammed döneminde. Zekat vermeye başladılar ve Hazreti Muhammed'in vefat ettikten sonra da zekat vermemeye başladılar. Hazreti Ebubekir ne yaptı? Zekat vermeyenleri itaat altına aldı. İlk kez Arap Yarımadası dışında fetihler yapıldı. Bak işte bu benim önüm, ön, benim için önemlidir. Arap Yarımadası dışına yapılan ilk fetihler Hazreti Ebubekir dönemi. Bu dönemde Suriye, Filistin ve Mısır için mücadele edildi. Bakalım Suriye, Filistin, Mısır için hangi savaşlar yaşanacak? Irak ve İran toprakları içinde Sasanilerle mücadele edilecektir. Arkadaşlar önceden değişen bir bilgi var. Onu sizinle paylaşacağım. Eskiden biz ne diyorduk? Ecnadeyn Savaşı'nı Hazreti Ebu Hazreti Ömer olarak kabul ediyorduk ve M E B kitaplarında güncel artık Ecnadeyn Savaşı kimin döneminde? Hazreti Ebubekir döneminde. Bu bilgi bazı sorularla bazı sorularda karşılaşacaksınız. Tekrar ediyorum. Şu Ecnadeyn Savaşı önceden Hazreti Ömer dönemi olarak biliniyordu ama artık neyi kabul ediyoruz? Hazreti Ebubekir'i kabul ediyoruz. Unutmuyorsun. altı yüz otuz dört yılında Suriye Filistin toprakları için Ecnadeyn Savaşı yapıldı. Bu savaş sonucunda Suriye Filistin'in kapıları ne oldu? Müslümanlara açıldı. O zaman şöyle düşün. Suriye ve Filistin'in kapılarını bize açan savaş neymiş? Ecnadeyn Savaşı, unutmuyorsun. Bu savaşlarda pek çok hafız şehit düştü ve Zeyd bin Sabit başkanlığında Kur'an-ı Kerim ne olacaktır? Kitap haline getirildi. İşte burada dikkat etmemiz gereken olay şudur. Arkadaşlar Hazreti Ebubekir döneminde yalancı peygamberler var. Yalancı peygamberlerle mücadele ederken hafızlarımız şehit ediliyor. E bu dönemde e, Suriye toprakları içinde mücadele ederken hafızlarımız ne oluyor? Şehit ediliyor. Hazreti Ebubekir de Kur'an-ı Kerim'i korumak zorunda ve Kur'an-ı Kerim'in yok olmasını önlemek için Zeyd bin Sabit'i topluyor ve Kur'an-ı Kerim'i ne yapıyor? Kitap haline getiriyor. O zaman Ö S Y M bana şunu soracak. Neden Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi? Çünkü Kur'an'ın orijinalliğini bozmamak, Kur'an-ı Kerim'in özgün halini ne yapmak arkadaşlar? Korumaktır. İşte Ö S Y M bunları sorar, dikkat et. Sasanilerden Hire'nin Irak alınmasıyla da cizye vergisi ne olmuştur? Alınmıştır. Cizye vergisi biliyorsunuz gayrimüslimlerden alınan, gayrimüslimlerin askerlik yapmamaları karşısında alınan vergidir. Evet, geçelim arkadaşlar bu sayfayı. Diğer İslam dünyasının ikinci halifesi kim olacaktır? Hazreti Ömer dönemi olacaktır arkadaşlar. Hazreti Ömer dönemi deyince altı yüz otuz dört altı yüz kırk dört, yani kaç yılı kapsıyor hocam? on yılı kapsıyor değil mi? Arkadaşlar bazı tarihçiler Hazreti Ömer dönemini en parlak dönem olarak kabul eder. Bazıları da Hazreti Osman'ın ilk altı yılını en parlak dönem olarak kabul eder. Ama e, genel görüş Hazreti Ömer'dir, tamam mı? En parlak dönem olduğumuz dönem Hazreti Ömer dönemi desek daha yeridir.
Gelelim unvanı. Emirül Müminin Faruk lakaplarıyla da biliniyor. altı yüz otuz dört yılında yapılan Yermük Savaşı'yla Suriye'nin, Filistin'in fethi tamamlandı. Evet, daha önceden dediğim gibi Yermük Savaşı'nı Hazreti Ebu Bekir'i alıyordu. Ecnadeyn'i Hazreti Ömer alıyordu. Artık bilgi değişti. Yermük Savaşı kimin döneminde? Hazreti Ömer döneminde. Yani burada yazdıklarım daha doğru ona göre. Suriye'nin, Filistin'in fethi tamamlandı. altı yüz otuz dört yılında Köprü Savaşı'nda Müslümanlar Sasanilere ne oldu? Maalesef yenildi. altı yüz otuz dörtte Kadisiye Savaşı ve Irak Sasanilerden alındı. altı yüz otuz yedi Celula, altı yüz kırk iki Nihavent Savaşları'yla da İran ne oldu arkadaşlar? Alındı. Ve Sasaniler ne oldu? Yıkıldı. O zaman hocam Sasanileri yıkan kim? Hazreti Ömer. İşte unutmuyorsun. Hatırlayın, Göktürk, birinci Göktürk Devleti ile Bizans ittifakı vardı. Dedik ki Sasani Devleti zayıflıyor. İşte Sasani Devleti'ne son veren kim olacak? Hazreti Ömer olacaktır. altı yüz kırk iki yılında Mısır almış, altı yüz kırk dört yılında da Azerbaycan'ı almış ve bu toprakları alan da kim? Amr İbnül As. Mısır'ın alınmasıyla da baharat yollarına ben ne oldum? Hakim oldum. Basra ve Kufe'de ordugah şehirlerini ne yaptım arkadaşlar? Kurdum. Artık sınırlarımız genişlediği için burada sınır güvenliğini sağlamamız lazım. Ve sınır güvenliğini sağlamak için ne kurduk? E, ordugah şehirlerini kurduk. O zaman ordugah neymiş hocam? Sınır şehirleri demektir. Yani sınır güvenliği demektir. Dikkat ediyorsunuz. Hocam Mısır ve Libya alınarak da Kuzey Afrika'da ilk kez toprak alınmış. Bakın ne kadar güzel bir soru olacak işte. O zaman şunu diyelim. Kuzey Afrika'daki ilk fetihleri başlatan halife kim? Hazreti Ömer. Hazreti Ömer sadece fetihleriyle ön plana çıkan bir halife değil, aynı zamanda yenilikleriyle de ön plana çıkan bir halifedir. Hocam bakalım Hazreti Ömer döneminde ne bileceğiz? İlk defa divan örgütünü kurdu. Divan-ı Cunt, askeri divan. Divan dediğimiz devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yerdi. İlk defa ikta sistemini kurdu ordunun ihtiyacı için. İkta sistemini kimden örnek aldı? Sasanilerden aldı. Bakın defalarca söylüyorum. Savaş, barış, göç, ticaret varsa ne vardır? Kültürel etkileşim vardır. İşte Sasanilerden ben neyi öğrendim? İkta sistemini öğrendim. İlk defa Beytül Mal, devlet hazinesi ne oldu? Oluşturuldu. İlk defa kadılık kurumu oluşturuldu adalet işleri için. Bakın canlar, şöyle kadıyı şöyle bileceksin. Kadı dediğimiz vatandaşın görevi nedir? bir. Belediye işlerine bakar. iki. Adalet işlerine bakar. üç. Noterlik işlerine bakar. dört. Nikah memuru görevinde bulunur. Tekrar ediyorum. Belediye işleri, adalet işleri, nikah, nikah memuru ve noterlik işlerine de ne yapıyor arkadaşlar? Bakıyor. Dikkat edelim.
İlk defa eyalet sistemine valileri ata-, atadı. Neden atıyor? Merkezi otoriteyi güçlü tutmak için. Geçelim. Devam edelim. Arkadaşlar Hicri takvim ilk defa hangi halife döneminde kullanıl-, kullanıldı? Hazreti Ömer döneminde kullanıldı. Hicri takvimi ilk kez kullanan halifemizdir. Teravih namazları ilk defa bu dönemde kullanıldı. Adalet mülkün temelidir sözü Hazreti Ömer'e aittir. Biliyorum bu konuda biraz eleştiri toplarına tutacaksınız beni maalesef. Hocam Mustafa Kemal değil mi? Mustafa Kemal değil mi? Arkadaşlar bu sözü ilk kez kullanan kişi Hazreti Ömer'dir. Adalet mülkün temelidir sözü kime ait? Hazreti Ömer'e aittir. Hazreti Ömer'in vefat etmesiyle de hangi dönem başlayacaktır? Hazreti Osman dönemi başlayacaktır. Evet arkadaşlar, diğer başlığımız kim? Hazreti Osman dönemi olacaktır. Çizdim altını, Hazreti Osman altı yüz kırk dört altı yüz on altı. Kaç yıllık halifeliği var? on iki yıl. O zaman şöyle bir soru gelebilir. dört halife içerisinde en uzun süre halifelik yapan halifemiz kim? Hazreti Osman. Ünvanları var. Zinnureyn, iki nur sahibi. Tamam arkadaşlar, bu lakabı unutmayın. Çünkü neden iki nur sahibi diyoruz? Hazreti Muhammed'in iki tane kızıyla evli olduğundan dolayı Zünnureyn, iki nur sahibi olarak biliniyor. Halifelik seçimi tartışmalı geçen ilk halifedir. Biliyorsunuz bu dönemde Hazreti Osman'la Hazreti Ali arasında e, halifelik seçimi olmuştur ve tartışmaya neden olmuş. Halifelik Haşimi soyundan Emevi soyuna geçmiştir. Bakın Haşimi soyundan kime geçmiş? Emevi soyuna geçmiş. Kimin halife olmasıyla? Hazreti Osman. Tamam. Halifeliğin en uzun yaşandığı dönemdir. Zaten on iki yıl dedik. Hazreti Osman peygamberin iki kızıyla evlendiği için iki nur unvanı verilmiştir. Bu dönemde Suriye valisi Muaviye tarafından ilk Osmanlı donanması oluşturulmuştur. Bakın dikkat edin, yıldız attım. İlk İslam donanmasının oluşturulduğu dönem hangi dönemdir canlar? Söyle bana. Hazreti Ömer dönemi ve bunu oluşturan da kimdir? Hazreti Osman'ın amcasının oğlu Muaviye'dir arkadaşlar, oluşturmuş. Bu donanma altı yüz kırk dokuz yılında nereyi fethetti? Kıbrıs'ı fethetti ve kimden aldı? Bizans'tan aldı. Zatüs Saferi Savaşı'nda Bizans'ı biz ne yaptık? İlk defa yenilgiye uğrattık. Azerbaycan ve Gürcistan'ı bu adam ne yaptı? Aldı. Belencer Savaşı, bakın bu önemlidir işte. Dikkat ediyorsunuz. Müslümanlar ile Türklerin arasındaki ilk e, savaştır arkadaşlar. Bakın Müslüman, e, Müslüman Araplar ile Türkler ilk kez Hazreti Ömer döneminde komşu olmuştuk. Ama Türkler ile e, Müslümanlar arasında ilk savaş Hazreti Osman döneminde yaşanıyor arkadaşlar, unutmuyorsunuz. Evet diyelim. Belencer Savaşı ile Hazarlar İslam ordularının Kafkasya bölgesine ilerlemesine engel oldu. Çünkü Belencer Savaşı'nı kazanan kimdi? Bendim. Kuzey Afrika'da Tunus ve Libya alındı. Bakın bu Belencer Savaşı'na dikkat edin, yıldız da atayım.
Kur'an-ı Kerim'i çoğalttık. Mekke'ye, Şam'a, Kufe'ye, Basra gibi yerlere gönderdik. O zaman size iki tane kalıp bilgi veriyorum, dikkat edin. Arkadaşlar bakın, bu Ö S Y M tarafından sorulur, benden söylemesi. Şöyle başka bir renkli kalemi alayım. Aldım kalemi. Şöyle yazıyorum. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren kim? Hazreti Ebu Bekir'dir. Unutmuyorsunuz bakın, Hazreti Ebu Bekir'dir. Kur'an-ı Kerim'i çoğaltan kimdir arkadaşlar? Hazreti Osman'dır arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, tamam. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren Hazreti Ebu Bekir, çoğaltan da Hazreti Osman'dır. Arkadaşlar gönderdik. Amacımız nedir? Kur'an'ı diğer toplumlar tarafından öğrenilmesini sağlamak. Biliyorsunuz hepsi Hazreti Muhammed'i görmedi. Onlar da İslam dinini kabul etmek istiyor ve onların dinini daha rahat öğrenmesini sağlamak için ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim'i çoğaltıp diğer illere gönderiyoruz. Hazreti Osman önemli valiliklere kendi akrabalarını atadı. İşte burada duralım. Hazreti Osman önemli valiliklere kendi akrabalarını atadığı için Müslümanlar arasında iç bir savaş başlayacaktır ve Hazreti Osman da isyancılar tarafından ne olacaktır? Şehit edilecektir maalesef. Bu durum tepkilere yol açmış ve Hazreti Osman ne olacaktır? Şehit edilecektir. İlk görüş ayrılıkları bu dönemde ortaya çıkmıştır. İşte dikkat. İslam tarihinde ilk görüş ayrılıklarının çıktığı dönem hangi dönem? Maalesef Hazreti Osman dönemi olacaktır. Bakın Hazreti Osman'ı unutmuyorsunuz. Müslümanlarla Türkler arasında ilk savaş Belencer Savaşı, Hazarlar kazanıyor ve İslamiyet'in Kafkasya'ya yayılmasına engel oluyordu. Bu dönemde Hazreti Osman döneminde de ilk görüş ayrılıkları çıkacak ve Kur'an-ı Kerim'de çoğaltılacaktır. Unutma. Gelelim dört halifenin son halifesi kim arkadaşlar? Hazreti Ali. Ve maalesef de Hazreti Ali çok yanlış bir zamanda devletin başına geçecektir. Neden? Çünkü bu dönemde dedik ya Hazreti Osman şehit edilecektir. Hazreti Osman'ın katillerini kimden isteyecekler? Hazreti Ali'den isteyecekler. Ve Hazreti Ali de iyi niyetiyle arayacaktır, tarayacaktır ama herkes kendinin masum olduğunu iddia edecektir. E biliyorsunuz Cemel Savaşı'nı çıkaran kişiler de kimdi? Hazreti Osman'ın katilleriydi ve böylelikle de Hazreti Ali maalesef Hazreti Osman'ın katillerini bulamayacaktır. Hariciler denilen grup çıkacaktır sonra başımıza ve hariciler de Hazreti Ali ne yapacaktır? Şehit edecektir. Bir bahsedelim Hazreti Ali. Haydi. Hazreti Ali dönemi altı yüz elli altı altı yüz altmış bir. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki hocam Hazreti Ali'nin ünvanları yok mu? Var arkadaşlar. Hazreti Ali'ye biz ne diyoruz? Allah'ın aslanı diyoruz. Ama bazen Allah'ın aslanı tabiri Hazreti Hamza için de kullanılıyor. Ama yine de bilin. Şuraya yazayım isterseniz, Allah'ın aslanı olarak biliniyor. Aynı zamanda Hayber Fatih olarak da biliniyor. Birazdan bunlara değineceğiz. Tamam arkadaşlar, dikkat edelim.
İç karışıklardan dolayı İslam fetihlerin durduğu dönemdir. Neden? Çünkü bu dönemde Hazreti Osman'ın katilleri var maalesef. Hazreti Osman'ın öldürülmesinde Hazreti Ali'nin parmağı olduğu gerekçesiyle maalesef Hazreti Muhammed'in eşi Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir denilen sahabeler Hazreti Ali'ye ne yaptılar? Savaş ilan ettiler. Bu durum Cemel vakası yani deve olayı altı yüz elli altı yılında yaşandı. İslam dünyasındaki ilk savaştır. İşte kopmalar yaşanacak maalesef. Müslümanlar arasında iç savaş yaşanmış ve bu da İslam dinine ne verecektir? Zarar verecektir. Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir Hazreti Ali'ye savaş açtı ve yenildiler. Yani savaşın kazananı kim olacaktır? Hazreti Ali olacaktır. Talha ve Zübeyir savaşta öldürüldü. Hazreti Ayşe de Hazreti Ali tarafından nereye gönderilecektir? Medine'ye gönderecektir. Hazreti Ali başkenti Medine'den nereye taşıdı? Kufe'ye taşıdı. Neden? Çünkü Medine'de inanılmaz derecede kaos dönemi var arkadaşlar. Kaos dönemi söz konusu ve Hazreti Ali de devletin güvenliği için ne yapmıştır? Başkenti Kufe'ye taşımıştır. İşte başkent neden değişiyor? Bakın burada çok güzel bir soru çıktı. Egemen güç değiştikçe başkent değişiyor. Bakın Osmanlı döneminde de anlatacağız. Sürekli başkentimiz değişiyor. Bilecik, Söğüt, daha sonra efendime söylüyorum Bursa, Edirne, İstanbul diyoruz ya. Neden sürekli başkent değişiyor? Çünkü egemen güç değiştikçe başkent değişir. Tamam arkadaşlar, dikkat edelim. Ve Kufe'de de inanılmaz derecede Hazreti Ali taraftarı var. O yüzden başkenti Kufe'ye taşıyor. Sıffın Savaşı altı yüz elli yedi. Hazreti Ali ile Muaviye arasında yaşanacaktır. İslam dünyasındaki ikinci iç savaş. Bunların derdi neydi? Arkadaşlar dert şuydu. Biliyorsunuz Hazreti Osman Muaviye'nin amcasının oğluydu ve Muaviye de haklı olarak amcasının oğullarının katillerini istiyor. Ama Muaviye'nin gerçek nedeni nedir? İktidar. Yani halifeliği ele geçirmektir. Sadece bahane sebepten dolayı arkadaşlar diyor ki ben amcamın oğlunun katillerini isteyeceğim. Hazreti Ali de diyor ki bulacağım diyorum, söz veriyorum bulacağım diyorum ama herkes kendinin masum olduğunu ortaya çıkarıyor ve bu dönemde iç karışıklık olduğu için herkes masum görünüyor arkadaşlar ona göre. Muaviye tam yenilecekken bir savaş hilesine başvurdu. Ve savaş hilesine başvuran da kim? Amr bin As. Amr bin As ok mızraklarına Kur'an sayfalarını yerleştirecektir ve ne diyecektir? İki tarafı da hakemliğe çağıracaktır. Amr bin As mızrakların ucuna Kur'an sayfalarını takarak savaşı bitirmiş, hakem heyetinin halife seçmesini istemiştir. Hazreti Ali bunun bir savaş hilesi olduğunu söylüyor ama e, askerleri diyor ki Müslümanlar barış isterken biz savaş yapamayız diyor ve Hazreti Ali de ordunun dediğini yapmak zorunda kalıyor ve bu dönemde hakem heyeti kurulacaktır ve hakem heyeti de sonucunda da bir tarafta Muaviyeciler, diğer tarafta Hazreti Aliciler ve bir tarafta da bağımsız olarak bilinen hariciler ortaya çıkacaktır. Bahsedelim.
Hazreti Ali hakemi kim olacaktır? Musa el-Aşari. Muaviye hakemi de Amr bin As. O zaman masa başında kim avantajlı? Maalesef Muaviye daha avantajlı. Muaviye hileyle halife seçildi. Müslümanlar üçe ayrıldı. Şiiler Hazreti Ali. Emeviler Muaviye, Hariciler bağımsız. Şii dediğimiz nedir? Hazreti Ali taraftarlarına diyoruz değil mi arkadaşlar? Geçelim. Hazreti Ali altı yüz altmış bir yılında hariciler yani İbn Mülcem tarafından ne olacaktır? Şehit düşecektir arkadaşlar. Bakın maalesef Hazreti Ali İbn Mülcem tarafından ne olacaktır? Şehit düşecektir. Hazreti Ali'den sonra da altı aylık süre zarfında Hazreti Hasan yani oğlu halifelik yapacaktır. Fakat İslam dünyasında ayrılıkları ortadan kaldırmak için halifeyi Muaviye devretmiştir. Yani Hazreti Hasan diyor ki bizim makamda, bizim e, ne bileyim dünyevi işlerden gözümüz yoktur diyor. Diyor ki Muaviye ben sana halifeliği devrediyorum, sen de ne yap? İslam dünyasında barışı sağla. İşte böylece de ne olacaktır? Hulefai Raşid'in dönemi sona erecektir. Hazreti Ali'nin şehit edilmesiyle Hulefai Raşid'in dönemi sona erecek. E bazı tarihçiler Hazreti Hasan'ı da Hulefai Raşid olarak kabul ediyor. Yani ikisini de doğru kabul edebiliriz, tamam mı arkadaşlar? Hazreti Hasan'ın halifeliği devretmesi Muaviye'yi hangi dönem sona erdiriyor? Hulefai Raşid'in dönemini sona erdiriyor. Şimdi kim halife oldu? Muaviye. O zaman Muaviye'nin halife olmasıyla hangi dönem başlayacaktır canlar? Evet, cevapları alıyorum sanki Emeviler dönemi başlayacaktır. İşte gelelim bakalım Emeviler döneminde ne yaşanacaktır? Ama şöyle bir şey yapalım. Videomuz fazla uzun olmasın arkadaşlar. Burada kalalım. Emevileri de başka bir videoda anlatalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım anlattıklarımız sizlere faydalı olmuştur. Yusuf Hoca anlatımıyla İslam tarihinin üçüncü bölümü sona erdi. Bir sonraki videomuzda kimden bahsedeceğiz arkadaşlar? Emeviler döneminden bahsedeceğiz. Ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da bize destek verebilirsiniz. Merak ettiğiniz her şeyi Kainat Tarih Instagram sayfasında sorabilirsiniz. Benden selam isteyen öğrencilerim var. Onlara kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.